Geceleri yatağa yattığınızda, uzun süre yürüdüğünüzde, hatta bazen bir şey yapmasanız bile ayağınızın altında sanki böyle ateş yanıyormuş gibi his olur. Bazen bu his karıncalanma ya da minik iğneler batıyormuş gibi de olabilir. Bu videoda da size önce ayak tabanının yanmasının en sık nedenlerinden bahsedeceğim. Sonra fizyoterapi açısından hangi durumlardan kaynaklanabileceğini anlatacağım ve ardından da evde uygulayabileceğiniz basit ama etkili iki yöntem paylaşacağım. Hatta bilimsel çalışmalardan da destek vererek sadece lafa değil kanıta dayalı şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ayak altındaki yanma neden olur? Aslında olayın temeli sinirlerin hassaslaşmasındandır. Ayağınızdaki sinirler ya da dolaşım yolları bozulduğunda normalde hissetmemeniz gereken küçük uyaranları bile aşırı hissedebilirsiniz. Şimdi gelelim en sık karşılaşılan nedenlere. En başında şeker hastalığı tabii ki de ayak yanmasının en yaygın nedenidir. Özellikle bacaklardan aşağıya inen sinirlerde hasar olunca beyniniz sıcaklık sinyalini yanlış algılayabiliyor. İkinci neden de B on iki eksikliği. Sadece halsizlik ve unutkanlık değil, ellerde ve ayaklarda da yanma ya da karıncalanma yapabiliyor. üç. Ferritin yüksekliği. Demir metabolizmasındaki bozulmalar ayaklardaki sıcaklık hissini de tetikleyebiliyor. Bir başka etken de tiroid bozuklukları. Tiroid çok hızlı çalıştığında metabolizma hızlanıyor ve vücudumuzun ısısı artıyor. E bu da ayak tabanına da yansıyabiliyor. Bir başka etken hormonal değişimler. Özellikle kadınlarda östrojen dalgalanmaları dönemsel olarak ayak tabanı yanmasına sebep olabiliyor. Şimdi bu saydıklarımın hepsi medikal problemler. Ayak altında yanma şikayetiniz varsa öncelikle mutlaka ilgili uzman doktora da görünmeniz lazım. Şimdi işin fizik tedaviyi ilgilendiren kısmına gelelim. Ayak yanması her zaman medikal bir hastalıktan kaynaklanmıyor. Bazen tamamen mekanik sebeplerden oluşuyor. Mekanik sebepler ne demek? En başta yanlış ayakkabı seçimi. Ayağı çok sıkan, tabanı desteklemeyen ayakkabılar ayağınıza binen yükü arttırabiliyor. Ya da düz tabanlık, taban çökünce ayağın belli bölgelerinde fazla yük biniyor ve bu da oradaki dolaşımı bozup yanmaya sebep olabiliyor. Ya da en basitinden gün boyu uzun süre molasız bir şekilde ayakta çalışıyorsanız bu da ayak tabanında sürekli bir basınç oluşturuyor. Tıpkı bir su hortumuna bastırdığınızda suyun akışı azalır ya, ayaktaki kan dolaşımı da aynı şekilde bozuluyor ve sonuç olarak da yanma, karıncalanma ve bazı zamanlar ağrı bile hissettirebiliyor size. Yani kısacası sadece hastalık değil, yaşam tarzınız ve duruşunuz da bu işin içinde. Bu arada evde uygulanacak yöntemlere geçmeden önce bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki evde uygulanacak yöntemler neler? Bu yanmayı azaltmak için yapabileceğiniz basit ama etkili iki yöntemin birincisi ılık su banyosu. Şimdi bir kovayı ılık suyla doldurun ve içine birazcık tuz atın. Ayağınızı on beş dakika içinde bekletin ve ılık sunun kasları nasıl gevşettiğini göreceksiniz.
Şimdi burada ekleyeceğim çok ince bir nokta var. O da elma sirkesi eklemek. Hazırladığınız suyun içine iki yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. Araştırmalarda da elma sirkesinin ve tuzun iyon dengesi üzerinden yanma hissini azalttığı görülmüş. Bu arada eğer ayak mantarı gibi bir probleminiz varsa sirke birazcık yakıcı olabilir. O yüzden öncesinde doktorunuza danışmanız iyi olacaktır. İkincisi de soğuk soda şişesi yuvarlamak. Şimdi boş bir soda şişesini buzdolabına koyup soğutun. Sonra ayak tabanınızın altında iki üç dakika boyunca ileri geri yuvarlayarak masaj yapın. Hem soğuk etkisiyle hem de yanmayı azaltarak tabandaki küçük kaslara masaj yapıp kasları rahatlatıyoruz. Bunu da günde üç dört defa yaparsanız bir süre sonra etkisini göreceksiniz. Bu yöntemleri deneyip sonucunu yorumlara yazarsanız diğer insanlara da hem motivasyon hem de yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi burada bilimsel desteği de ekleyelim. iki bin yirmi yılında yayınlanan bu çalışmada diyabetik nöropatisi olan hastalarda ılık tuzlu su banyosunun etkisi incelenmiş ve yatmadan önce ayaklarını bu şekilde suda bekleten hastalarda hem yanma hem ağrı hem de gece uyku problemlerinde belirgin bir azalma görülmüş. Yani önerdiğim bu yöntem hem halk arasında bilinen bir uygulama hem de bilimsel olarak da kanıtlanmış ve desteklenmiş bir yöntem. Şimdi özetle ayak yanmasının altında bazen medikal sebepler, bazen de duruş bozukluğu ve ayakkabı kaynaklı problemler yatabiliyor. Doğru tespit edildiğinde çözüm de çok daha kolay hale geliyor. Eğer siz de bu şikayetleri yaşıyorsanız yorumlarda paylaşın ve nasıl yardımcı olabileceğime bakayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.